Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Bir, bir anlık tefekkür çok vakitlik nafile ibadete denktir. Bu otlar bir ay önce kupkuruydu. Kupkuru anızdı burası. Hafif bir nemden, rutubetten, yağıştan yemyeşil bir güzellik meydana geldi. Cenab-ı Allah e, bizlere kupkuru otu hafif bir yeşillikle, ne ıslaklıkla, nemlilikle güzel bir yeşil haline getirdi. İnsanoğlu da kalbini de böyle istiğfarla, ibadetle kararmış kalplerini ne yapar? İbadetle güzelleştirir efendim. İbadetle. Yoksa istiğfar etmezsek, ibadet etmezsek kalplerimiz kararır, taş olur. Sonra da sonra da sonrası fenalık olur. Allah muhafaza. Allah'ım iman üzere yaşar, iman üzere ölmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler diliyorum size.